Merhabalar arkadaşlar. Betüş'ün Kahve ve Tarot Evi'ne hoş geldiniz. Bugün nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma abone olan ve beni destekleyen arkadaşlarım için niyetimi aldım. Bugün Boğa burcu arkadaşlarım için kahve falı ve tarot açılımı yapacağım arkadaşlar. Haydi bakalım, geldiniz mi boğalar? Pozitif enerjilerle geldiyseniz kahve falı yorumuma geçmek istiyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olan ve beni destekleyen Boğa burcu arkadaşlarım için niyetimi aldım ve kahve falı yorumuma geçmek istiyorum. Haydi bakalım, başlıyoruz. Kartlarımızı şöyle bir alalım. Kahve falı yorumumuza geçelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Açıyoruz arkadaşlar. İyi, güzel bir şekilde, kolay bir şekilde açıldı. Evet arkadaşlar, fincanımızın içi bu şekilde. Sizler bir görün, ben de bir göreyim. Bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Şuradan başlamak istiyorum. Şu şekilde dursun. Evet arkadaşlar, geçmişte insanlara çok iyilikler yapmışsınız. Ve insanlardan hep darbe yemişsiniz arkadaşlar. Yani sizin yaptığınız iyiliklere karşı kötülükle cevap vermişler size. Ve sizleri çok üzmüşler. Ve sizler bunun sonucunda da artık kimseye iyilik yapmam demişsiniz. Ama en çok üzüldüğünüz nokta da sizi üzenlerin canım dedikleriniz olmuş. Arkadaşlar, demek ki sizleri canım dediğiniz sevdikleriniz üzmüş arkadaşlar. Aklıma bir söz geldi. Sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlarım. Mehmet Akif Ersoy'un şöyle bir sözü vardır. Diyor ki bizlere, yüzsüzdür insanoğlu, kimse bilmez fendini, kime iyilik yaptıysan ondan koru kendini. Mehmet Akif Ersoy'un çok güzel ve anlamlı bir sözüdür arkadaşlar. Yani sizler zamanında o kadar çok iyilikler yapmışsınız ki ama karşılığında hep kötü görmüşsünüz, kötüyü görmüşsünüz arkadaşlar. Yani sizi çok üzmüşler. Çok kırmışlar. Bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Şurada bir şey var. Bir döndürmek istiyorum. Tamam. Arkadaşlar, maddi konulara odaklanmışsınız. Yapmak istediğiniz bir şeyler var arkadaşlar parayla ilgili. Yani parayla ilgili e, yapmak istediğiniz planlarınız var. Ve bunları yapacaksınız arkadaşlar. Sanki böyle e, nasıl anlatayım arkadaşlar, paranız var. Paranızı sıkı sıkı tutuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hani dedim ya e, maddiyatla ilgili planlarınız var diye. O paraya öyle sarılmış, öyle sarılmışsınız ki o paranın üzerine daha da koyacaksınız ve yapmak istediğiniz hani planlarınız var ya, onları gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Maddi anlamda güzel gözüküyorsunuz bu arada.
Orası güzel çıkmış. Evet arkadaşlar, aşk hayatınıza renk geliyor. Artık kalbine göre biri çıkacak karşına ve o kişi seni anlayacak biri olacak. Çünkü sen artık öyle bir ilişki istiyorsun ki diyorsun ki ben karşımdakine bir şey demeden, beni yormadan, benim bakışlarımdan benim ne demek istediğimi anlasın diyorsunuz arkadaşlar. Ben insanlara laf anlatmaktan yoruldum. Sevdiğim bari o yükü üstümden alsın diyorsunuz arkadaşlar. Yani aşk konusunda hayatınıza renk geliyor. Çok güzel bir şey. Ama sizi anlayacak insan demek ki karşınıza çıkmamış, bu sefer çıkıyor arkadaşlar. Sizler çünkü şöyle der gibisiniz. Ya benim üstümden yükü alsın artık, yani benim bakışlarımdan anlasın ne demek istediğimi. Ya beni yormasınlar. Artık ben insanlara laf anlatmaktan yoruldum diyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir yol gözüküyor. Bir saniye arkadaşlar. Evet, şuraya da bir bakalım. Arkadaşlar artık kendiniz için bir yol alacaksınız. Yani bu ne demek oluyor? Kendi konfor alanınızı yükselteceksiniz arkadaşlar. Yani artık kendinize daha fazla ilgileneceksiniz. Bu nasıl olur arkadaşlar? Şöyle olur. Belki dış görünüşünüzde değişiklikler yapacaksınız. Belki ruhunuzu dinlendirmek için bir şeyler yapacaksınız. Belki ne bileyim bir şeyler alacaksınız. Yani e, kendi konfor alanınızı yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Bunu da hak ettiğinize inanıyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir acılar yaşamışsınız gözüküyor. Ve onun yanında şöyle bir şey daha çıkmış arkadaşlar. Ev alıyorsunuz. Çok güzel bir ev çıkmış. Çok da güzel bir anahtar var arkadaşlar. Yani sizin anahtarınızı elinize almışsınız. Evde yanında duruyor. Arkadaşlar bir ev sahibi olma olasılığınız çok yüksek. Bu zaman dilimleri içerisinde, yani yakın zamanlarda bir ev alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü anahtar artık elinizde duruyor. Zaten maddiyatta da yükselişleriniz olacak. Ee, bunun yanında bir de gördüğüm sizin beklemede duran bir miras işiniz var arkadaşlar. Şu an beklemede duruyor miras işiniz. Toprakla alakalı gözüküyor burada. Arkadaşlar miraslık işiniz varsa o yakın zamanda olacak arkadaşlar. Bu çok güzel çıkmış. Yani falınıza, falınızın genelinde gördüğüm, yani maddiyatta bir artış söz konusu. Tuttuğu, elinize tuttuğunuz para bile katlanıyor arkadaşlar. Maddi olarak yükselişleriniz var gibi gözüküyor. Bu çok güzel olarak çıkmış arkadaşlarım.
Haydi bakalım. Şuraya bir bakmak istiyorum. Tamam. Arkadaşlar sizler üç yıllık yıpranma döneminden geçmişsiniz. Yani bu şöyle anlatayım bunu yanındaki işaretlerden yola çıkarak. Arkadaşlar üç yıllık yıpranma döneminden geçiyor, geçmişsiniz. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Hayatınızda ölümler, ayrılıklar, boşanmalar gibi şeyler olmuş arkadaşlar. Ve bundan dolayı da yıpranma döneminiz olmuş arkadaşlar. Bunun sonucunda da bayağı bir kendinizi yalnız hissetmişsiniz. Yani arkadaşlar o kadar üzülmüşsünüz ki bu üç yıldır her şeye, ama artık toparlama dönemine giriyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi bir şekilde silkeleyip toparlayıp hayatınıza devam edeceksiniz. Çünkü üç yıldır bayağı bir yıpranmışsınız. Artık yani kendim için bir şeyler yapmanın zamanı geldi diyorsunuz bana. Onun altında da bir şey var. Ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, kilo almamaya dikkat ediyoruz bu zamanda. Arkadaşlar çünkü diyor ki kilo alma. Dikkat uyarısı var arkadaşlar. Çünkü diyor eğer diyor yersen yersen diyor senin diyor hastalığın çıkacak diyor burada. Yani bir hastalık uyarısı var arkadaşlar. Kilo almamaya dikkat edelim arkadaşlarım. Çünkü sizlerin zaten boğa burçlarının zaten doğasında yeme içme var arkadaşlar. Yani şöyle ki sizler boğa burçları sevinçten yiyorsunuz, yalnızlıktan yiyorsunuz, mutluluktan yiyorsunuz, mutsuzluktan yiyorsunuz arkadaşlar. Boğa burçlarının zaten doğasında yeme içme var arkadaşlarım. O yüzden burada da dikkat uyarısı olduğu için sizlere söylemek istedim. Diyor ki kilo almamaya dikkat et. Eğer aşırı kilo alırsan diyor senin diyor bir hastalığın ortaya çıkabilir diyor. Mesela arkadaşlar örnek olarak ne verebilirim? Aklıma ilk şeker hastalığı geldi. Bende de şeker hastalığı olduğu için galiba oradan geldi. Arkadaşlar şekeriniz vardır. Çok fazla yemişsinizdir. Şekeriniz yükselebilir. O ileri seviyeye taşınabilir. Yani bu şekilde hani şeker hastalığına kilo almamaya dikkat etmeliyiz ya. Onun gibi örnek vermek istedim arkadaşlar. Şu tarafa bir incelemek istiyorum. Bir saniye. Hmm, tamam. Şu altta gördüğüm şeye bakacağım. Evet arkadaşlar, sizler çok şanslı olacağınız döneme girmişsiniz arkadaşlar. Ayağınızı, adımınızı atmışsınız, şanslı döneme girmişsiniz. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Görünenleri söylüyorum. Aşk geliyor arkadaşlar. Para geliyor arkadaşlar. Bunun yanında da ise arkadaşlar hamilelik haberleri alabiliriz arkadaşlar boğalardan. Çünkü burada hamile bir bayan çıkmış arkadaşlar. Bu siz olabilirsiniz. Ee, bu eşiniz olabilir arkadaşlar. Hamilelik haberleri geliyor boğa burçları için arkadaşlarım.
Bak burada bir uyarı daha gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir şey. Diyor ki parana dikkat et. Paranı elinde tut. Gereksiz hiçbir şeye harcama. Eğer harcarsan diyor, yani gereksiz şeylere paranı elinde tutmayıp da harcarsan diyor, sen diyor yapmak istediklerini yapamayacaksın diyor arkadaşlar. Fincanımız bu şekildeydi. Tabağımıza da bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Akmakta zorlandı. Akmayacak gibi duruyor. Şöyle bir inceleyelim önce. Sizler de bir görün tabağınızı arkadaşlarım. Canım boğa burçları. Sizleri o kadar çok seviyorum ki. Evet arkadaşlar, gördüklerimi tek tek söylemek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçmişi düşünmeyi bırak artık. O kadar çok geçmişi düşünüp duruyorsun ki kafanda hep geçmiş var arkadaşım. Yani sürekli eskilerde yaşıyorsun. Yani diyorsun ki eskiden şöyleydi, eskiden böyleydi. Ah o eski zamanlar yok mu o eski zamanlar? Yani eski zamanlara hasret, özlem gibi şeyler çıkmış arkadaşlar. Ama geçmişin o kadar şey e, düşünüp duruyorsun ki. E sen geçmişi düşünürsen sürekli e, geleceğini nasıl yaşayacaksın? Geleceğine nasıl odaklanacaksın? Geçmiş geçmişte kaldı arkadaşlar. Şu geçmişi bir kenara bırakalım artık. Yaşandı, bitti her şey. Şimdi geleceğimize odaklanalım. Geleceğimize güzel bakalım. Gelecek hakkında planlar yapalım. Oldu mu? Şu geçmişi artık düşünmeyi bir bırakalım. İyi de olsa düşünüyorsunuz, kötü de olsa düşünüyorsunuz. Hep geçmiş kafanızda dolanıyor olarak çıkmış arkadaşlar. Şuradan göremedim. Bir saniye arkadaşlar. Hmm. Evet arkadaşlar, bir konuda kendinle alakalı ikilemde kalmışsın. Yapsam mı, yapmasam mı? Yapsam mı, yapmasam mı? Sürekli kafanı kurcalamış, kurcalamış arkadaşım bu ikilemler. Yani diyorsun ki ben yapsam mı, yapmasam mı? Ya sürekli yapacaksan yap, yapmayacaksan yapma, değil mi arkadaşlar? Ama burada yapacaksın gibi duruyor. Çünkü ayağının sağ ayağını atmışsın, yapacaksın gibi duruyor. Ama çok ikilemde kalmış, çok ikilem yaşamışsın. Bu kendinle alakalı kaldığın durumda. O şekilde çıkmış arkadaşlar. Şu, şu tarafa da bakacağım. Alt tarafına doğru.
Tamam. Arkadaşlar bugünlerde evde kalıp insanlardan biraz uzaklaşıp dinlenmeye ihtiyacınız olduğu çıkmış arkadaşlar. Sanki sizin bugün evde kalıp insanlardan biraz uzaklaşıp dinlenmeye ihtiyacım var gibi çıkmış. Kendine zaman ayırmayı ister gibi çıkmışsın. Yani diyorsun ki yarın da pazar zaten arkadaşlar. Ayağınızı uzatın güzel bir şekilde dinlenin arkadaşlar. Çünkü o kadar yorulmuşsunuz ki vücudunuz yorulmuş, beyniniz düşünmekten yorulmuş. O yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? Yarın pazar evde kalıp dinlenmek hakkımız arkadaşlar. Dinleniyoruz arkadaşlar. Vücudumuzu, ruhumuzu, beynimizi her şeyden arındırıp temizleyip dinleniyoruz arkadaşlar. Oldu mu? Çünkü evde kalmak, evde zaman geçirmek ister gibisiniz. Demek ki evde fazla zaman geçiremiyorsunuz son zamanlarda ki bu böyle çıkmış arkadaşlar. Şurada aşk anlamında bir şey çıkmış. Arkadaşlar şöyle de bir şey var. Sizlerin aşk anlamında çok acı çektiği gözüküyor. Arkadaşlar nasıl anlatayım? Siz boğa burçları güven duygusuna çok önem verirsiniz. Bunu biliyoruz. Arkadaşlar çok güvenmişsiniz birine ve aşk anlamında o biri sizi üzmüş. Güveninizi sarsmış. Arkadaşlar siz güven isteyen, güven veren insanlarsınız arkadaşlar. Ve bu kişi sizin güveninizi aşk anlamında kırmış. Ama gördüğümde yani siz onu terk etmişsiniz, ayrılmışsınız. Ama arkadaşlar çok da acı çekmişsiniz. Şimdi artık siz acı çekmeyeceksiniz. Karşınızdaki insan sizin gözyaşlarınızı, ahınızı almış gibi duruyor. Ve şu an onun için kötü zamanların başlayışı gözüküyor arkadaşlar. Sizlerin ahını alan o kişi artık rahat bir hayat süremeyecek arkadaşlar. Çünkü çok üzülmüşsünüz. Ağlamışsınız arkadaşlar, canım boğalar. Çok üzmüşsünüz kendinizi. Yani sonunda yani siz beddua etmemiş bile olabilirsiniz ama Allah sizin gözyaşlarınızı görüp de o kişiye yapacağını yapıyor arkadaşlar. O kişi için kötü zamanlar geliyor. Ama sizler için iyi zamanlar geliyor arkadaşlar. Çünkü orada gördüğüm güçleniyorsunuz arkadaşlar. Artık güçleniyorsunuz. Zaten kendi ayaklarının üzerinde duran burçlar, Boğa burcu kendi ayaklarının üzerinde durmayı çok sever. Ama daha da çok güçlenip ayaklarının üzerinde güçlü bir şekilde duracaksınız arkadaşlar. Bu şekilde çıkmış kahve falınız. Arkadaşlar kötüler olmasın, iyiler olsun diyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi tarot kartlarımızı alıyoruz ve boğa burçları için tarot açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle çekelim. Arkadaşlar Mersin'in sıcağı gerçekten çok sıcak ya. Ah bir görseniz bu sıcağı. Hissetseniz. Çok sıcak. Nefes almakta bile zorluk çekiyorum şu an sıcaktan. Evet arkadaşlar, sizler için on tane tarot kart seçeceğim arkadaşlar ve yorumlayacağım. Haydi bakalım, boğalara niyet aldım arkadaşlar. İlk kartımı çekiyorum. Haydi şu olsun, şu geldi elime. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Hayallerini, hayallerinize bakıyorsunuz. Boğa burçları, birçok hayalim var. Hayallerine bakıyorsun ve hayallerin gerçekleşiyor. İstediğin, gönlünden geçen dileklerin oluyor. İkinci kartımızı seçelim. Şu olsun. Evet arkadaşlar, ikilemde kaldığınız şeyler var. İkilem yaşayacağınız birçok olay var. O olaylar üstesinden gelmek istiyorsanız arkadaşlar net kararlar alın derim. Üçüncü kartımızı seçiyoruz. İki tane geldi arkadaşlar. Alalım. Arkadaşlar burada diyorsunuz ki ben çok acılar çektim. İnsanlar bana böyle şeyler, ya bana neler yaptı biliyor musun Betüş diyorsun. Bak buradaki ins-, şunları insan olarak düşün. İnsanlar benim canımı o kadar acıttı ki kime iyilik yaptıysam, kime ne yaptıysam bana karşılığında bu şekilde verdiler. Bak ben şu haldeyim şimdi. Ama kendimi toparlayacağım. Artık o gücü kendimde hissediyorum diyeceksin arkadaşım inşallah. Diğer dördüncü kartımız da bize diyor ki evet diyor. Bak diyor sen kendini toparlayacaksın diyor. Bu halden çıkacaksın, bu hale geleceksin diyor. Gördün mü? Eşinle, çocuklarınla, sevdiklerinle beraber mutlu bir hayat seni bekliyor arkadaşım. Çok güzel. Şunu seçelim. Evet arkadaşlar, mutlu bir hayat sizi bekliyor ama tabii ki e, hepimizde oluyor. Önümüzde engellerimiz olacak. Sen bir yola gireceksin ama önünde engeller olacak. Ama sen çok güçlüydün ya Boğa burcu arkadaşım. O yüzden sen bu engelleri çok güzel bir şekilde aşıyorsun. Şuradan alalım. Evet arkadaşlar, düşünceleriniz sizleri yemiş yemiş bitirmiş artık. Artık bu halden çıkıp yani istediğiniz hale bürüneceksiniz arkadaşlar. Ama böyle durmayın, olur mu?
Şuradan seçelim. Evet arkadaşlar, Ermiş kartını verdi bizlere. Bu da diyor ki sen yapmak istediklerine odaklan diyor. Boğa burcu arkadaşım diyor. Çünkü diyor artık diyor yapmak istediklerini yap. İlahi bir güç senin yanında olacak ve sana yardımcı olacak diyor arkadaşlar. Şuradan seçelim. Evet arkadaşlar. İçinizdeki mahkemeleri kısa sürede halledin. İlahi bir güç sizin yanınızda olacak arkadaşlar. Kaç oldu? sekiz. Şunu seçelim. Evet arkadaşlar, dünya kartı. Dünya kartı çok güzel bir karttır. Neden? Çünkü diyor ki ilahi güç senin yanında. Senin dünyan güzelleşecek. Sana bolluk, bereketlik gelecek. Hanene güneş doğacak. Aydınlık olacak senin yolun arkadaşım diyor. Gördün mü? Dünya kartını verdi bize. dokuz. Son kartımızı da şuradan alalım. Evet arkadaşlar. Dedim ya en son falımı sonlandırırken kahve falımı. Güçleniyorsunuz arkadaşlar, güçleniyorsunuz. Dimdik ayakta, aşk, para, sağlık, her şeyiniz düz güzel olacak arkadaşlar. Bolluk, bereket gelecek. Sonsuz bir güç sizin yanınızda olacak. Aslan gibi olacaksınız boğalar. Çok güçleniyorsunuz. Haydi bakalım, hızlı anlattım yine. Şimdi tekrar bir yorumlayalım, olur mu? Haydi bakalım. Hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi Boğa burcu arkadaşlarım, canım boğalar. Bakın ilk kart neyi verdi? Hayallerinize bakıyorsunuz. Hayalleriniz gerçek olsun diye dua ediyorsunuz arkadaşlar. Ve hayalleriniz arkadaşlarım gerçek oluyor. Yeter ki siz oturmayın, kalkın, geleceğinize odaklanın. Geçmişte artık kafanızdan bir silin. Gelecekteki hayallerinize odaklanın. Oldu mu arkadaşlarım? Bak ne güzel kart verdi. Olacak inşallah hayallerin. Arkadaşlar ikinci kartta da ikilem yaşıyorsunuz. Hani demiştim ya daha demin, yapsam mı yapmasam mı? Bu ikilemlerinizden kurtulun arkadaşlar. Yapacaksanız bir yola girin arkadaşlarım. Zaten yaparsanız da olumlu sonuçlar olacak. Evet arkadaşlar, diğer kartta demişti ki bize, bak gördün mü, ben bu haldeyim. Bana insanlar bunu yaptı. Tam olarak da bunu yaptı. Ben yattığım yerden kalkacak halim mecalim yok ki diyorsunuz. Yani iyilik yaptım, kötülük buldum. İnsanlar canımı çok yaktı. Aşk anlamında kalp kırıklıklarım var. Beni bu hale soktular Betüş diyorsunuz bana.
Ama siz bu halden kalkacaksınız arkadaşlar. Kendinizi toplayacaksınız ve bu şekilde mutluluk kartıyla eşinizle, yani çocuklarınızla, eşinizle, çocuklarınızla, yani sevdiklerinizle beraber mutlu bir hayat sizi bekliyor arkadaşlar. Karşınıza yeni insanlar da çıkacak. Onlarla mutlu olacaksınız. Haydi bakalım. Sizler en güzelini hak ediyorsunuz arkadaşlarım. Ben çok seviyorum boğa burçlarını. Evet arkadaşlar, bu kartta da diyor ki önünüzde diyor insanlar, engeller olacak. Ama arkadaşım sen bunlara takılmayacaksın ve yoluna emin adımlarla ilerleyeceksin. Burada da aynı. Düşünür vaziyettesin. Ne yapsam acaba der gibisin. Ama düşünmeyeceksin. Çünkü ermiş kartını verdi. Ermiş kartı ne diyor? Bak diyor, sen yapmak istediklerine odaklan ki diyor. İlahi güç senin yanında zaten. Bak burada yıldızın parlıyor artık. Senin yıldızın parlayacak. Sen mutlu olacaksın. Aydınlık günler geliyor sana. Neden böyle düşünüyorsun? Neden şöyle ikilemlerde kalıyorsun? Neden kendi beynini yoruyorsun ki diyor. Düşüncelerine niye sürekli kafandan böyle kötü düşünceler geçiyor ki diyor. Ben senin yanında olacağım. Sen yapmak istediklerine odaklan sadece diyor. Mahkeme kartı da diyor ki artık diyor içindeki şeyleri bir bitir. Sonlandır. Artık mutlu ol diyor. Bak ben senin için diyor geldim diyor. Sana diyor yardımcı olacağım diyor. Sen içindeki mahkemeyi bir bitir diyor. Kötü duyguları bitir diyor. Dünya kartı arkadaşlar. Dünyan güzelleşecek diyor arkadaşım. Bolluk, bereket, aydınlık günler sana gelecek diyor. Haydi bakalım toparlan diyor sana. Ve arkadaşlar son kartta da diyor ki bize Boğa burcu arkadaşım sana diyor sonsuz bir güç gelecek diyor. Bolluk, bereket içinde yaşayacaksın. Aslan kadar güçlü olacaksın. O kadar güzel günler seni bekliyor ki üzme artık kendini, olur mu diyor. Sen diyor üzüldüğün kadar üzüldün diyor. Artık senin için diyor güçlenme, mutlu olma, huzurlu olma zamanı geldi diyor. Artık sen diyor mükafatını alacaksın diyor. Evet arkadaşlar, tarot açılımımız bu şekildeydi. Şimdi sizler için sevdiğinizden iki tane mesaj alacağım. Aklınızdaki kişiden. Haydi bakalım, şu olsun. Bu bir. Hadi şu da iki olsun arkadaşlar. İki. Arkadaşlar sizden şimdi istediğim iki tane kartımız var ya. Bu size aklınızdaki kişiden mesaj olsun arkadaşlar, olur mu? Hadi bir mi iki mi arkadaşlar? Odaklanın, seçin ve bakalım. Ben olsam ikiyi seçerdim.
Evet arkadaşlar, seçtiğinizi umuyorum. Biri açıyorum arkadaşlar. Biri seçen arkadaşımın sevdiğinin mesajı. Diyor ki seni aldatmıyorum, aldatmadım diyor. Hmm. İkiyi seçen arkadaşımın mesajı da seni çok arzuluyorum diyor. Hmm, güzel çıktı bu. İlk kartta seni aldatmıyorum, aldatmadım dedi. İkinci kartta da seni çok arzuluyorum dedi. Aklınızdaki kişilerin mesajıydı arkadaşlar, mesajlarıydı. Evet arkadaşlar, boğa burçları arkadaşlarım, sizleri o kadar çok seviyorum ki bunu bilin istedim. Ben boğa burcunu gerçekten arkadaşlıkta da aşk konusunda da çok severim arkadaşlar. Haydi bakalım, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Mutlu, huzurlu, başta sağlıkla, aşkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.